Anladın mı? Gözün gevezelik olsun.
Kanka. Allah gecinden versin, bir kaza geçirdin. iki bin otuz yılındasın.
Gözler kaldı böyle başka.
Ana. <laughs> iki bin otuz yılındayız. Komadaydın o zamana kadar.
Evet.
İlk neyi sorardın?
Beşiktaş derdim kaç yıldız oldu acaba?
Beşiktaş kaç yıldız oldu?
Eh.
Beşiktaş'sın yani.
Aynen siyah beyaz abi, Kara Kartal şampiyon Beşiktaş.
<laughs> Adamsın kanka. Seviyoruz seni.
Oldu mu başkanım?
Görüşürüz. Bugün kaza geçirdin ve iki bin otuz yılına kadar komadasın. iki bin otuz yılında uyandın. İlk neyi sorardın?
Sorardım. Annem nerede?
Annem nerede?
Annem nerede derdim herhalde. Muhtemelen öyle.
Ben zengin miyim, fakir miyim diye sorardım valla.
Para.
Mikrofonu uzatır mısın? İki. Bir daha söyle Tuğba. Bir daha söyle.
Şakir abi bunları <laughs> paylaşmayacaksın değil mi?
Paylaşacağım kanka.
Bu, ey, o ilk söylediğimi söyleme vallahi benim Volkan gebertir.
Söyle. Ya o gitti artık o. Söyle bakayım.
Ne söyleyeyim?
iki bin otuz yılında uyandığında ilk ne sorardın?
He, tamam. İlk ne sorardım? Zengin miyim, fakir miyim diye sorardım. Ama artık...
Kanka sen kendine de doğru bakalım. Sen ne derdin?
Soruyorum. iki bin otuz yılında uyandığında, kamera bende. <laughs> İlk ne sorardın?
Hangi yıldayız diye sorardım.
Hangi yıldayız diye sormazdın ya.
Ama bak şimdi kaç yıl komada kaldığımı öğrenmem lazım.
Ben buna inanmıyorum. Uyudun, uyandın, hangi yıldayız?
Ama hayır.
Sen komada olduğunu bilmeyeceksin.
Kaç yıl? Tamam ama
Cevap verme, sus. Git işini yap.
vermiyorum. İşte böyle müdürümüz var.
Güzel çıkıyorsun ama. Güzel, çok güzel.
Kimin doğum günü kız? Senin mi?
Güzel bir para tutma. Allah rızası için para tutma.
Para tutma Allah rızası için.
Para tutma ya. Aşk de, sağlık de, aşk, aşk, aşk de. Söndü.
Aşk aşk. Hayır olsa mum sönmez Allah kahretsin.
Aman. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aşk geçiyor boşver, çok parası olsun be.
Tuğba, bunların hepsini Volkan duyacak arkadaşım.
Ha, beni mi çekiyorsunuz?
Tabii.
Para.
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 Dini imanı para olmuş. iki bin otuz, sen bir komadasın, tamam mı? Farkında değilsin ve iki bin otuz yılında uyandın. İlk soracağın soru ne olurdu?
Annem nerede?
Bak annem nerede? Benimki de annem nerede olurdu. Doğru.
Annem nerede? Annem bilir çünkü beni. <laughs> Annem demiştir bu salak gene ne yaptıysa girdi komaya. <laughs> Soktu kendini. Annem nerede? Üfleyeyim gene gitti bir daha. Niye şimdi bunu?
Komaya girdiniz, bir kaza geçirdiniz. iki bin otuz yılında uyandınız. İlk soracağınız şey ne olurdu?
Ekonomi. <laughs> Altın kaç para? <laughs> Mesela en önce onu sorardım.
Altını mı var birikmiş acaba?
Yok, yapmak istiyorum da. <laughs> Yani onu merak ederdim şu an. Gündemim altın yani. O yüzden altın yapmak isterim.
Evet, sizden de cevap alalım Filiz Hanım. iki bin otuz yılında komadan uyandınız.
Ben
Ne sorardın yani? İlk soracağınız şey ne olurdu?
ben ailemi, sevdiklerimi, onları sorardım herhalde. <laughs> Yani ben biraz daha duygusal açıdan
Ben daha çok böyle ekonomi. Tabii kocamı da sorardım. Çünkü ben öldüğümde beni dondurmayı düşünüyordu.
İstersen sorma şimdi bu saatten sonra.
<laughs> Yok ya, ondan hani kötü niyetli değil ama hani ekonomi anlamında yani çocuklarımızın geleceği için hani böyle bir şey düşündüm.
Al- Altın, dolar, petrol.
Gerçekten. Yani evet, şimdi çocuğu otuz, iki bin otuzda uyandık. Yani durum ne olacak? Ne? Nerede benim çocuklarım nasıl? Ne yiyor? Ne içiyor? Çalışıyor mu? Çalışmıyor mu?
Hiçbir şey içmeyecekler bu gidişle. Hiçbir şey de yemeyecekler.
Yani evet, o yüzden hani onu merak ettiğim için gerçekten çocukların hayal, mesela bir çocuk şu an hayal kuramıyor. Hayalleri yok çocukların. Mesela bizim hayallerimiz vardı. Şu anda bizimkiler bitti. Yenilerini kurmamız lazım. O yüzden ben de altın hayali kuruyorum.
Artık hayal kurmak da parayla olacak bu ülkede.
Evet.
Kaçma kaçma. Ee, olay şu, iki bin bir kaza geçirdin, e, komadaydın. iki bin otuz yılında uyandın. İlk soracağın şey ne olurdu?
Çocuklarım nasıl? Neredeler? Ne yapıyorlar? Ben neredeyim? <laughs> Neredeyiz?
Ee, bir kaza yaptın. Komaya girdin. iki bin otuz yılında uyandın. Uyandığında ilk soracağın şey ne olurdu?
Kız arkadaşın mı?
Arka Sokaklar final yapmış mı olurdu herhalde, bilmiyorum. <laughs> Ne olur.
Sıla Hanım, bir kaza geçirdin.
Tamam.
E, yoğun bakımdaydın.
Tamam.
E, iki bin otuz yılında uyandın. İlk uyandığında soracağın şey ne olurdu?
Soracağım şey ne olurdu? Neredeyim?
O kadar mı?
Evet, bu kadar.
Bu kadar mı?
Merak ettiğin başka bir şey yok mu?
E, askeri sormazdın herhalde.
Sormam onu.
O kadar. Neredeydim?
Evet, neredeydim diye sorarım.
Ben kimim?
<laughs> Bence de <laughs> mantıklı.
<laughs> Hangi ülkede yaşıyorum? Öyle mi?
Evet. E, Serhat'ı merak etmiyormuş, sormayacakmış.
Aynen.
Bunu yayınla Şakir abi.
Serhat seni öldürecek.
Serhat seni
Serhat seni öldürecek.
Hayır.
öldürecek.
Vallahi bilemem, olacak mı olmayacak mı yanımda? O da var.
<laughs> Ama sen zaten merak edip sormadın ki onu.
Hatırlayacağım mı hatırlamayacağım mı o da var.
Bu kadar.
Çok karamsar.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Hayatı böyle onun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ne olurdu?
İlk soracağım şey kızım ne yapıyor şu an?
Ha, ha, çok iyi.
Ailem nasıl? <laughs> İlk soracağım soru bu olurdu.
Yengeç.
Evet, <laughs> tipik yengeç burcu. <laughs> Aile.